Yaşananlar kafa karıştırmıyor değil. Kayyım gerilimi içerisinde merak edilen şuydu. MHP lideri Devlet Bahçeli ne diyecek, nerede duracak, nasıl bir tavırla siyasi gerilimi sorgulayacak? El sıkma, Öcalan çağrısı, umut hakkı gibi çıkışlarıyla alakalı son duruşunda bir geri dönüş olacak mı? AK Parti ile arasında soğukluk var mı ki? Kayyım atamaları gidişatın seyrini bozar mı? Grup toplantısını izledim. Konuşmasına tavizsiz bir şekilde yaptığı çıkışların arkasında olduğunu ifade ederek sahiplendi. Geri vites yapmadı yani. Şöyle seslendi. Ağırlaştırılmış müebbete çarptırılan terörist başı terörün bittiğini, PKK'nın lağvedildiğini, ihanet ve bölücülüğün çıkmaz sokak olduğunu söyleyecekse DEM grubuna gelsin, bunları söylesin. Umut hakkından da istifade etsin. Teklifimde ısrarlıyım, sözümün arkasındayım. Bahçeli'nin bu ısrarlı çıkışı bir ölçüde hali hazırda adı konulmamış sürece de bir isim oldu diyebiliriz. O isim de samimiyet süreci. Lakin kim samimi, işte o çok imalı. Şu da bir gerçektir ki ülke ve toplum olarak artık klişeleşmiş sloganist ifade ve beyanlardan bıktık. Çünkü çözüm getirici olmadığı gibi havanda su dövmenin ötesine gitmişliği de yoktur. Yaşanan ve yaşatılan hal asgari ve müşterek bir noktada buluşabilmektir çözüm getirici olan. Yapılması gereken nettir. Silah hiçbir hal ve koşulda siyaset aracı olarak kullanılamaz. Kullanılmasına da yeryüzünde izin verilmemiştir. Silahın, şiddetin, terörün, kan ve gözyaşının hakimiyet kazandığı ortamlarda, ellerin tetikte bulunduğu sürece ne demokrasiden, ne demokratik haktan, ne insan haklarından, eşitlik, özgürlük, bağımsızlık, hürriyetten söz edilmeyeceği gibi kamil de olamaz. Silahlar susacak, siyaset konuşacak. Silah hiçbir siyasal hareketin enstrümanı olamaz. İşte bu noktadan hareketle Bahçeli'nin çıkışlarını muhataplar altını doldurmalıdır ya da mindere çekmeleri gerekir. Çünkü önem arz edici olan ülke siyasetinin ana akımında Türk milliyetçiliğini temsil eden birinden ezber bozucu böylesi çıkışların gelmesi. Bu nedenle ulvi değerler olarak kabul edilmelidir. PKK'nın kurucusu Abdullah Öcalan'ın çeyrek asırdır tutuklu bulunduğu cezaevinden gerekirse Öcalan gelsin, mecliste DEM grubunda konuşsun yönündeki ortaya konulan basiretli duruş her siyasetçi göğüsleyemez. Daha açık bir ifadeyle Bahçeli'nin bu çıkışı kendilerini ilerici, liberal, demokrat, devrimci, çağdaş, modern, sosyal, sosyalist diyenlerin zihninde, siyasetinde, düşüncesinde ezber bozduğunu söylemek gerekir. Birileri hala eski tas, eski hamam misali statükoların devamından yana tavır alıyorsa, denir ya, neyle izah edilebilir ki? Bu nasıl ikiyüzlü siyaset dedirtmez mi? Ki çözümü iste, sonra çözümsüzlüğe de dikkat et. O da çok yüzlülüğü ihtiva ediyor.
Öcalan üzerinden çok ama çok yönlü muhatapların da teste tabi tutulduğunu göz ardı etmemek gerekir. Madem öyle, gel böyle denir ya, DEM Parti'yi de Kandil'i de aynı noktada Avrupa'daki KCK yapısını da yekün şekilde teste tabi tuttuğu gibi sorgulatıyor Bahçeli'nin Öcalan testi. Öcalan'ın iradesi bizim irademiz diyenlerin bugün o iradenin arkasında durup durmadıkları gerçeğini de bir ölçüde Kürtlere ve Türklere deşifre etmiyor değil. Öcalan cezaevinden mesajını verdi. Yeğeni milletvekili Ömer Öcalan 43 ay sonra yüz yüze görüştü. Bu görüşmeyle kısmi bir tecrit kaldırılmış oldu. Peki Öcalan'dan gelen mesajın içeriğinde ne vardı? Yeğen Öcalan'ın aktardığına göre mesajı şöyle: Koşullar oluşursa bu süreci çatışma ve şiddet zemininden hukuki ve siyasi zemine çekecek teorik ve pratik güce sahibim. Bu çağrıya Öcalan'ı iradeleri olarak gördüklerini ifade eden cepheden gelen tepki pek sahiplenilir olmadı. Bu görüşme öncesinde ilk etapta olumlu bir hava estirildi. Hatimoğulları da Bakırhan'da, Kürtlerde olduğu gibi Türklerde de bu iş bu kez olacak, çözüm sağlanacak deme noktasına gelindi. Ama sonrasında müzakere zemini hazırlaması gerekenler peş peşe su koyuverdiler. DEM Parti özellikle parti meclisinin 2 gün süren görüşme sonrasındaki deklarasyonu denir ya, Öcalan'ı sürecin aktörü olmaktan ırak tutar mahiyetteydi. Kandil'de, KCK'da aynı söylemde bulundu. Ya siyaset ya silah denilecek ki saflar samimiyet alsın. Yoksa Bahçeli'nin çıkışlarını ikilem içerisinde tutarsak tuzak mı değil mi? Demin tavrı CHP'nin iç zehirlenmesi, Kandil ve KCK'nın stratejileri de aynı potada güvensizlik içermeye devam eder ve ettirilirse. Kafalar fena şekilde karıştı ve karışacağı gibi atılan tüm adımlar geriletir. Yeni yüzyılda çözümsüzlük girdabı daha bir can yakıcı hale gelir. Bahçeli'nin kurduğu şu cümlede çok düşündürücü. Özellikle ciddi sağlık sorunları olan, yaşı kemale ermiş bulunan ve köklü bir aileye mensup Kürt ağası Sayın Ahmet Türk'ün istismar edilmesi, İmralı ile DEM Parti arasına çomak sokma sinsilikleri CHP'nin başını çektiği kara kampanyanın dış bağlantılı mahsulüdür. Bahçeli'nin önceki gün Ahmet Türk'ü arayıp görüştüğü de sosyal medyada konuşuldu. İki taraftan henüz yalanlama gelmediğine göre görüşme yapılmış. İçerik muhtemelen açılan samimiyet sürecinin kapısının kapatılmamasına dairdir. Lakin tüm bu aksiyon içerikli gelişmelerin evresinde bir de kayyım atamaları vaki oldu ki çok yönlü sular bulanıklaştı. Bu ne şimdi dedirtiyor. Erdoğan ne diyor? Bahçeli'nin sözümün arkasındayım söylemi eksenindeki gelişmeler dikkatleri Erdoğan'ı sürekli çeviriyor. Özellikle Erdoğan ne diyor? Aslında bu dikkat ve ne diyor sorgulamasını Erdoğan 2 hafta önce yanıtlamıştı, Bahçeli'ye tam destek vererek. Bakıyorum kimi kesimler oluşan samimiyet sürecine dair seyri farklı bir gerilim mengenesine sokmaya çalışıyorlar. Bekuavan misali Erdoğan'la Bahçeli'yi birbirine kırdırma politikasıyla aralanan kapıyı kapatma adına uğraş veriyorlar. Ortamı alevlendiriyor yani.
Bahçeli Erdoğan'a, Erdoğan Bahçeli'ye tuzak kuruyor, çelme atıyor, oyuna getirip şahmat yapılmak isteniliyor gibisinden söylemler. Bunlara ben de diyorum ki gelişmelerin ruhunda devlet aklı var. Ve bu akıl terörsüz, şiddetsiz, barışçıl bir yüzyılı ikmal etmek istiyor. Sahiplenmek gerekir. Herkes ama herkes, her kim bu işin bir yerinde yer alıyorsa samimi olması lazım. Güne göre pozisyon almak değil. Ebru'dan sonra Mor ve Ötesi. Görünen o ki Ankara Büyükşehir Belediyesi özel günlere özgü organize ettiği konserlere ödenen astronomik rakamlar envai alt başlıklara mahkum bir savurganlığı barındırmaya devam ediyor. Rant veya yolsuzluk libası da yok değil olup biten konser anlaşmalarında. 29 Ekim'de Ebru Gündeş'in konseri için 69 milyon liralık yapılan astronomik anlaşmanın yankıları devam ederken, Mor ve Ötesi'yle yapılan yok daha neler dedirten anlaşma patlak verdi. Meğer ki 19 Mayıs'taki konser içinde 71 milyon üzeri bir anlaşma yapılmış. Vay da vay, Yağma Hasan'ın böreği, Mansur Yavaş şimdi ne der? Gündeş'in konseri için inceleme başlattım demişti. Mor ve Ötesi'nin mosmor eden 71 milyonculuğuna bir şey der mi? Dediler. Dedikleri de şu, evet o parayla bir anlaşma var ama tüm organizasyonu kapsayan bir tutar. Konser ve sahne düzenlemesine bu ödeme yapılmış. Söylenecek söz şu olur: Yavaş'ın artık hükümete tasarruf tedbirleri dışına çıktınız deme hakkı elinden alınmış oldu. Böyle bir muhaliflikte bulunamaz. Kaldı ki takipteki Osman Gökçek anında mosmor edici. Gündeş de Mor ve Ötesi'nin konserlerine dair yapılan anlaşmaların dışında dediğine göre yenilerini şıp diye yüze vurmaya hazırlanıyor. Konuşulanlara bakılırsa Baba Melih'in daha yüksek dozajlı aksiyonları Yavaş'a yönelmiş. Neyse, Yavaş'ın bu harcamasıyla hatırlatma yapıyorum. Kültür Yolu festivallerindeki konserlere verilen ücrete dair sorum hala askıda. Sahi Kültür Bakanlığı ne kadar ödeme yapmıştı? Malum Diyarbakır'ımızda da bir dizi konserler tertiplendi. Eğlendik, coştuk, hareketlendik ama faturasına henüz vakıf olmadık. Birileri bilgilendirse de Yavaş'a hız ölçümüzü ayarlayabilsek. Günün sözü, siyaset demek her şeyden önce karşı tarafı uzlaşıya ikna etmek demektir.